Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Mini World oynuyoruz. Alp'le birlikte.
Şunu oynayalım.
Peki.
Bir tane abim çok iyi oyun bulmuştu.
Roblox'ta da vardı aynısı.
Evet.
Tycoon adlı.
Tycoon.
Sen hangisini oynayacaksın? Aynı takım olmayalım bence.
Aynı. Yüzüm
Evet buydu.
Abi.
Hero Tycoon.
Beni bekle.
Ben mi oda kurayım, birisine mi girelim? Ben oda kuruyorum.
Hadi bakalım. Abi.
Evet, kuruyorum.
İkimiz de aynı takım.
Hangisini istiyorsan seç.
Sen hangisini? Bu.
Bilmiyorum.
Kaptan Amerika.
Sen ne olacaksın?
Kaptan Amerika.
Hayır. Aynı olmuyor.
Kaptan Amerika. Ben Kaptan Amerika oldum.
Ben de o zaman Hulk olayım. Gir. Burada.
Seni ne gösteriyor?
Öyle.
<laughs> Tövbe tövbe.
Hangisini olacaksın sen?
Kaptan Amerika.
Alp'ı bekliyoruz arkadaşlar. Öyle. Ben Hulk'u seçtim.
Ulan ben seni bileceğim.
Şu an eve bedava. Şimdi
Ben dışarı çıkıp oradan alacağım bunu. Evde
Alp'u iyi akıl ettin. Aynısını ben de yapacağım.
onu ben aldım.
Aynen ben aldım. Bir soğan oldu. Alp bak çık git. Bak Alp yapma. Ya benim yerim nere? Bak Hulk. Arkadaşlar bu nasıl dönüşme var?
Benden. Za. Bir dakika, benden mi? Bir bakayım. Tokat atabiliyor mu? Kanka az dur. Az durur musun? Çıktı la. O reklam. Hadi sen dışarılarda oyalan. Topu da alalım. Şeyleri alalım. Şeyden alalım. 22 lira. Arkadaşlar deneme tahtası Alptuğ'un üstünde deneyelim bakalım. Bu şey hızlanma şeyiymiş. Bak, havada yakalayacağım. Alptuğ az gelsene. Gel lan. Gel.
Orada değilim lan, arkandayım.
La ölmedin mi?
Yok.
Ben senin eşyalarını alamıyorum. Hayırdır? Hayırdır? Hayır mı?
Lan arkanda.
Yeşil takımım var.
Yani
Hı hı. Eziklerin yerinden çıkayım ben. Kendi yerime gideyim. Ezikler şimdi ağlar. Aa, aa, bana. Abi, abi der öyle. Abi. Abi. Bu oyun çok donuyor. Ben ilk önce kata çıkayım. Alalım. Silah mı? Rüyamda. Hayır, hayır mı?
Hulk'a dönüşüm vakti geldi. Alptuğ'un yerine biraz bombalayalım.
Bayağı
Bak patladı. Bam.
ama eşyalar kırılmadı.
Senin üstünde de niye?
O benim canımı
Olabilir.
Hulk'a dönüşüm. Önümüzde bir şeyler çık.
Ben de çıkmıyor.
Ben de çık.
Sana da bir tane bomba fırlatacağım.
Sen de bir şey deneyeyim.
Arkadaşlar şu an benim 200 canım var.
Hadi sen de bir şey deneyeyim.
İstemiyorum. Ne yapacaksın da benim mi? Alptuğ beni dövemez ki. Alptuğ yiyorsa evime gel. Gel gel gel. Param 4. Yiyorsa gel Alptuğ. Gel. Gel. Gel.
Burada
Olsun. Senin de o oyuncak gibi kalkanın bana işlemedi yani gelmedi. Değmedi bile.
gel bakayım. Benim 4 tane 4 4 tane 6 7 6.
Canım istemiyor. Canım istemiyor.
İnsan gönder.
Ya Alptuğ.
Evet, üçüncü kata da geçtik. Ama oyunu donuyor. Evet. Bunu alalım. Ben üçüncü kata geçtim. Dördüncü kat olmuyor. Yani dörtte bitiyor. Ama dördüncü kat yapamıyoruz yani. Bu ne? 9 var. 5000 limit var. Bu ne lan böyle?
Aha bende de var.
Nom nom nom. Ha, durmuyormuş. Bu can veriyor. Bu çok güzel. Oyun donmaktan hem param var gösteriyor. Üçüncü kat mı yapıyor? Yarısı bitti. Çeyreğin yarısı yani. Yemek yiyeyim. Yemek yiyeyim. Ne yapacağım? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Söyle geleceğim. Harbi. Ben deneme tahtası mıyım? Allah Allah. Aa, bu ne? Hız mı burası? Evet, hız burası. Bu ekstralar pek şey. Alalım alalım şuradan. Alt katta. Hadi geliyor. Neredesin? Gelebilirim. Gelebilirim. Bekle. Şu. Üçüncü katında bitsin mi? Arkadaşlar bunun part 2'sini çekeceğiz sanırım. Çekelim mi? Part 2'si gelmesi için 150 like gelmedi. Ama 150 like gelirse part 2'si gelecek. 150 like gelmesini unutmuyoruz değil mi?
Alptuğ, kahvaltıda en sevdiğin yemek hangisi?
Salatalık her zaman sevdiğim.
Benim patates.
Sen şaka mı?
Patates ne
Salatalık
alaka?
Bir de bir tane videosu var.
Benim en sevdiğim YouTuber Bay Doktor.
Uyurken şöyle kapatıp elinde oyunu döke döke yani.
Oyun donmasa
Evet ya, benim de bir şey
arkadaşlar
ne?
bitti. Sonra burayı aldım mı oyunum bitiyor.
Abi lütfen
Bakın oyun bitti. Bu kapımı açma tuşu gidelim.
Her şey bitince savaşalım mı?
Zaman kalmıyor. Zaman kalmıyor. Arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Dur dur daha bak.
Bir de
Hemen geliyorum.
150 like gelirse bu videoya part 2'sini çekeceğiz. Alptuğ gel bakayım kapıya. Harbiden şey lazerle kapatıyor.
Aa, indim bile.
Arkadaşlar daha çok bu tarz.
Şöyle bir kamerayı önüme çek.
Tamam. Gel böyle. Arkamdan. Yanıma gel. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.